G X Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda ilk Brawl Stars videomla sizlerleyim. Arkadaşlar geçenlerde Brawl Stars diye bir oyunla tanıştım ve çok sevdim. Sonra içimden dedim ki neden bu videoyu diğer insanlarla paylaşmayayım. Ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ilk Brawl Stars videomu çekiyorum ve daha önce hiç oynamadığım bir karakter oynayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Bull var burada. Ve bugün sizlerle birlikte bu Bull oynayacağız ve çok güçlü bir karakter. Herkese tek atıyor. Şöyle bir elmas kapmaca gireceğiz. Şöyle kill almak için. Bir de görmüş olduğunuz gibi kupa yolu ödüllerimiz de var arkadaşlar. Bayağı bir biriktirdim. Görmüş olduğunuz gibi bunları da ilerleyen videolarda açacağız ve burada bir sürü arkadaşlar, bir sürü kırk tane kutu ve dört beş tane de görmüş olduğunuz gibi mega kutu var. Şöyle bu mega kutunun değeri ve seksen elmas ve bu da bayağı bir para demek. Görmüş olduğunuz gibi seksen elmas ne kadar yapıyor? elli beş lira demek. Yani elli beş lira açacağız bir dahaki videomuzda. O zaman Bull ile maçımıza geçtik. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Şöyle hemen bir başladık. Bakalım Bull ile ilk defa oynuyorum ama çok güçlü bir karakter. İnşallah rakiplerimiz içinden geçeriz. Bakın El Primo'nun yanına gidiyorum arkadaşlar. Hop hop hop. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tek attım. Görüyorsunuz. Hop, şu Rosa güzel bir karakter ya. Hop. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine tek attık. Bull gerçekten ama gerçekten çok güçlü bir karakter. Bu arada inşallah bakalım bu güçsüz karaktere. Uf be arkadaşlar yine tek attık. Benim sayemde kazanıyoruz. Bu arada arkadaşlar inşallah Brawl Stars videolarını... Allah öldüm öldüm öldüm. Tamam. Bu arada inşallah Brawl Stars videolarını seversiniz ve hepiniz kanalımı desteklersiniz ve G X ailemiz büyür. Ben sizler için Brawl Stars videoları... Allah öldüm. Sizler için arkadaşlar Brawl Stars videoları açacağım, atacağım ve umarım hepiniz kanalımı seversiniz ve desteklersiniz. Brawl Stars oynayanlar beni eklesinler arkadaşlar, beraber falan da oynayabiliriz. Şöyle Bull'le arkadaşlar herkese tek attık. Herkese bakın hop. Yine tek attık. Yine tek attık. Bull görevlerimiz de var Brawl Pass'te. Onları da yapınca sizlerle birlikte artık lan of son anda kurtuldum arkadaşlar. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi tek attık. Muhteşem kazanıyoruz. Ve maçın oyuncusu yıldız oyuncuyuz. Bayağı da bir görevlerimiz falan da varmış. Evet, şimdi bu elmas kapmaca modunda denedik. Gerçekten çok güçlü. Manyak ya. Gerçekten manyak.
O zaman bir de Bull'u şöyle bir tek hesaplaşmada bir deneyelim. Bakalım Bull tek hesaplaşmada rakiplerin içinden geçebilecek mi? Hadi bakalım. Gerçekten konuşması bile çok sinirli arkadaşlar Bull'un. Yani böyle bir ters bir kutuları bile mükemmel. Mükemmel kırıyor ya. Evet, şimdi biraz kutu almalıyız ve güçlenmeliyiz. Of, çok güçlü olacağız şimdi bunları alınca. Hop, şöyle iki yükümüzü daha yaptık. Şöyle bir üç enerji. Çok güzel. Bir tane daha alalım bakalım. Hadi bakalım. dört enerji. Ve artık kutulara neredeyse tek atacağız ya. Böyle bir güç yok. Gel bakalım. Oha, adamın otuz yedi canı var. Lan. Gel bakalım lan. Aha, ulti attı. Bu bizi öldürür ha. Bakalım. Hop. Anam tek yedi vallahi ya. Arkadaşlar gerçekten çok güçlüyüz. Gel bakalım Primo. Of of of. Bir de bir ulti. Aman Allah'ım. Gerçekten bu nedir abi ya? İnanılmaz güçlü. Mükemmel, mükemmel. Bu arada Bull'u gerçekten çok sevdim. Yani video dışında kupa kasmayı pek istemiyorum. Bütün e, kupaları sizlerle birlikte videoda kasacağız. Bakalım son düşmanımız da gelsin. Onu bir haklayalım arkadaşlar. Neredesin? Neredesin? Aha geldi. Gel lan. Gel lan. Of. Şöyle bir ulti attım. Ölür mü? Ölmedi. Hop tek attık. Dehşet. Dehşet güzel bir karakter. Evet, tek hesaplaşmada da Bull'umuzla yine kazanıyoruz. O zaman şimdi bir de bir, so-, bir savaş topu girelim. Evet, yine kupalarımız geldi ve jetonlarımız da geldi. Çok güzel. Bir de bir savaş topunda Bull'umuzu bir deneyelim. Orada da rakiplerimizin içinden geçelim. Gerçekten muhteşem, muhteşem. Evet bakalım bakalım. G X ailesi görmüş olduğunuz gibi. Hop hop. Uuu. Gerçekten mükemmel tek atıyoruz. Gel lan. Aman Allah'ım, bir tane daha gel gel gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hadi. Abi. Helalsiniz. Gerçekten adamsınız. Bizim adam bir tane gol attı, güzel. Uf. Oğlum. Rakiplerin içinden geçtik lan. Hadi Emir. Emir gidiyor. Evet lan. Oo, güzel de bir gol attı. Yine yendik ya. Gerçekten proyuz. Gerçekten proyum arkadaşlar. Oyuna daha yeni başladım. Bin kupayım. Şöyle I D'mi görüyorsunuz. Beni buradan ekleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şöyle bir maç daha savaş topu girelim. Çünkü savaş topu gerçekten çok eğlenceli. Rakiplerin içinden geçiyoruz.
Bu arada hiç ölmedim. Görmüş olduğunuz gibi yani elmas kapmacada falan da hiç ölmedim. Aha, karşıda bir tane bul var. Sıkıntı. Hayır hayır hayır. Tek atacak, tek atacak. Hayır, yanlış yaptım ya. Kendi defansımızı kırdım. Kalemizi kırdım. Lan. At bakalım. Helal olsun. Savaş topu da güzel arkadaşlar. Çok kill alıyoruz böyle görmüş olduğunuz gibi. Lan. Oğlum o karıştı lan. Hop, ona bir aldık. Hadi dostum. Hadi dostum, gole gidiyorsun. Ya ne yapıyorsun ya? Of, tek yedi. Şöyle bir kaleyi kırabilirsek çok güzel olur ama olmadı. Hop, şuna şöyle bir tek attık. Abi kilimi çaldı ya. Neyse. Lan. Evet. Görüş yine attık. Yine kazandık. Görevlerimiz de bir kısmını tamamladık. Yani yarısını. Evet arkadaşlar, ilk Brawl Stars videomuzun sonuna geldik G X ailesi. Ben gerçekten çok veya çok fazla eğlendim. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.